Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S Vatandaşlık İdare Hukuku Kısa Soru Cevap videosuna hoş geldiniz. Belediyelerin kurulması kimin kararı ile olur? Belediyelerin kurulması Cumhurbaşkanı kararı ile olur. Üniversitelerin kurulması ne ile olur? Kanun. Belediye başkanını görevinden geçici olarak uzaklaştırma yetkisi hangi merciye aittir? İçişleri Bakanlığı. Memura görevinde ve davranışlarında daha dikkatli olmasının yazı ile bildirilmesine ne denir? Uyarma. Devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinin kamu yararının gerektirdiği hallerde karşılığı peşin ödenerek özel mülkiyette bulunan taşınmaz bir malın tamamına veya bir kısmına kanunda gösterilen esas ve usullerle zorla el koymasına ne denir? Kamulaştırma. Belediye başkanını görevinden sürekli uzaklaştırma yetkisi hangi merciye aittir? Danıştay. Yeni köy kurulması kimin kararı ile olur? İçişleri Bakanlığı. Memura görevinde ve davranışlarında kusurlu olduğunun yazıyla bildirilmesine ne denir? Kınama. İllerin kurulması, kaldırılması, ad ve merkez sınırlarının belirtilmesi ne ile olur? Kanun. Başkent Teşkilatı'nın en yüksek hiyerarşik amiri kimdir? Cumhurbaşkanı. Aynı tüzel kişilikteki üst makamların alt makamlara emir ve talimat verme yetkisini içeren hukuki bağa ne denir? Hiyerarşi. İdare hukukundan doğan uyuşmazlıklar nerede çözümlenir? İdari yargı. İlçe idaresinin en üst hiyerarşik amiri kimdir? Kaymakam. Kamu yararının zorunlu kıldığı hallerde kamu hizmeti niteliği taşıyan özel işletmenin kanunla idareye geçirilmesine ne denir? Devletleştirme. Belediye idaresinin karar organı hangisidir? Belediye meclisi. İl idaresinin en üst hiyerarşik amiri ve memuru kimdir? Validir. Bir ilçenin bir ilden ayrılıp başka bir ile bağlanması ne ile olur? Kanun ile olur. Devlete olağanüstü durumlarda bazı taşınır malların mülkiyetini ya da kullanma hakkını, taşınmazların ise sadece kullanma hakkını kazandıran mal edinme yoluna ne denir? İstimval. İdari hukukun konusunu ne oluşturur?
Kamu hizmetleri. Anayasaya göre merkezi idarenin mahalli idareler üzerindeki kanunla sınırlandırılmış denetim yetkisine ne denir? İdari vesayet. Büyükelçiler hangi memurluk kapsamına girer? İstisnai devlet memuru. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.